Evde pizza yaparken dikkat etmeniz gereken noktalardan en başında gelenlerden bir tanesi de arkadaşlar, pizzanızın içerisine girecek olan yeşil malzemenin önceden pişirilmesi. Bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Neden diye soracaksanız, bu yeşil malzemeler, atıyorum soğandı, biberdi, mantardı, suyunu bırakacakları için pizza hamuru da ıslanacağı için böyle güzel olmaz pizzanız. Yumuşacık olur. Onu istemiyoruz. Kıtır olması için yeşil malzemeleri önceden pişirmek durumundasınız. Çünkü normal bir pizzacıdaki fırın 600-700 derecelere çıkıyor. Evde taş çatlasa 200-250 dereceye anca geliyor fırınınız iyiyse. Dolayısıyla bu malzemeleri önceden suyunu almanız gerekiyor. Aynen mantar. Tabii bu kadar mantar içine girecek mi? Girmeyecek tabii ki. Ama bunlar bir suyunu bırakıp versin. Yemediğimi kenara kaldıracağım. Ondan sonra bir kısmını da şeye kullanacağım, pizzanın içerisine. Bu arada önemli, orta ateş, kısık ateşte yapıyoruz bunu. Şöyle birazcık üzerine tuz koyuyorum arkadaşlar. Tuz önemli. Bu sebzelerin içerisindeki suyu dışarıya daha rahat kusmasına yarayacak. Şimdi bunu ağır ateşte yavaş yavaş pişiriyoruz. Yani hamurumuz zaten daha önce ısınıyor, kendine gelecek. Bir yarım saat 40 dakika bunu yavaş yavaş pişiriyoruz. Prosesi biraz hızlandırmak istiyorsanız kapağı varsa kapağını kapatın. Kapağı yoksa şöyle bir şeye alın, tencere, tavayı üzerine ters koyun, o orada takılsın. Tabii ki ne yapıyorsunuz? Arada gelip kontrol ediyorsunuz. Yapmanız gereken şu, şöyle bir ters yüz ediyorsunuz. 10 üzerinden 3 ile pişiriyorum. Ya da 4 de yapabilirsiniz. Problem değil. Aynı böyle karamelize soğan yapar gibi ağır ağır bunları iyice eritiyoruz. Kapağını kapadık tekrar. Burada takılmaya devam ediyor. Evet, gelelim bir kontrol edelim. Aha. İşte gördünüz mü arkadaşlar suyu? Eğer bunu yapmazsanız bu suyun hepsi pizza hamurumuzun üzerine akacaktı. Dolayısıyla böyle vıcık vıcık kötü bir pizzamız olacaktı. Dolayısıyla şimdi bunlar güzelce suyunu çekinceye kadar pişirmeye devam ediyoruz. Bakın her daha ne kadar su var. Bunların hepsi hamurun içine inecekti. Ve keyifsiz, tatsız bir pizza olacaktı.
Evet, gördüğünüz gibi bakın bütün su gitmiş. Aradığım kıvam bu. O koca şeyden ne kadarcık kaldı görüyor musunuz? Azıcık kaldı. Hepsi eridi, suyunu bıraktı, suyunu çekti, istediğim kıvama geldi. Şimdi sevgili dostlar bunu kenara alıyorum. Yani ateşin üzerinden alacağım. Bunu böyle soğumaya bırakacağım. Bu şekilde sıcak olarak da hamurunuzun üzerine koyarsanız bu sefer de hamuru eritirsiniz. Biraz meşakkatli. Yapacak bir şey yok.